Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte korku oyunu oynanan FNAF oynayacağız arkadaşlar. Çok zor oyun. Sesi kısayım. Çok çok ses var arkadaşlar ve çok zor. Müthiş zor arkadaşlar. Çok korkunç. Herkes oynuyor arkadaşlar. Bilmiyorum nasıl sıçacağız. Şimdi bildiğime göre 6 saat var zaten. 6 saat şuraya basınca ışık, şuralar, şuralar, şuradan şimdi. Burada kimse yok. Şunu şöyle yapacağız. Camdan bakacağız. Şuralarda kimse yok, tamam. Şimdilik bir şey olmaz arkadaşlar. 1 am 2 am tövbe. Saat 1'e 2'ye kadar bir şey olmaz. <clears throat> Belki öbür geceye geçeriz bu. Çok güzel olur arkadaşlar. Müthiş olur. Şimdilik yapmaya gerek yok. Işığımızı harcamayalım. Şuraya basınca şey yapıyorsunuz. Şu çok zor ya. Şu adam kötü. Dur şurada kalsın. Heh. Saat daha 1'e hala gelmedi. Neden gelmedi hala bilmiyorum. 6 gece ya da 7 gece var. Bilmiyorum. Ah 1. Saat 1. Kimse gitmemiş, tamam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Yok sıkıntı. Korkma Mustafa. Mustafa o kadar korkunç değil. Hadi yapabilirsin Mustafa. <laughs> Kimse yok. Bakalım kimse gelmemiş. O da hala. Herhalde tahminime göre şu saat 2'de arızalanmaya başlayacak ve çok kötü olacak. Ve bekliyoruz. Bekliyoruz. Şurada mıydı? Yok. Bu burada değil. Heh, yok bu da değil. Nerede ya bu? Neyse. Tamam, kimse yok. Güzel. Hadi saat 2 ol. Hadi. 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 Hadi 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 hadi. <gasps> 2 oldu. 2 oldu. Gördüğünüz üzere çok hızlı doluyor. Evet, bakalım kimse gitmemiş.
Evet. Bakıyorum. Bakıyorum. Kimse gitmemiş. Tamam, doldur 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 doldur. Çok hızlı almamız lazım arkadaşlar. Enerji şuradan su. Şurada arkadaşlar. Şimdi bakıyorum. Bakıyorum kimse gelmemiş. İyi iyi iyi. Bakalım kimse gitmemiş. Tamam. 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 Arkadaşlar çok korkunç yani. 2 hadi 3 ol lan, 3 ol. Hih! Kimse yok. Burada kimse yok. Burada kimse yok. Burada. Burada. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Hayır. Gelmesin. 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 Gelme. Gelmeyin lütfen, gelmeyin. Lütfen ya. Korkunç, çok korkunç. Korkunç. Çok korkunç arkadaşlar. Ay, yerimde olsanız şimdiye kadar sıçardınız arkadaşlar. Yani bilmiyorum. Kimse gelmemiş. Hayır. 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 Dur biraz. Burada bir kişi mi var? Burada da yok. Burada yok. Tamam. Burada da yok. Tamam. Şurada çık. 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 Tamam. Burada kimse yok. 4 ol. Aha. Aha. Çok kötü. Çok kötü. Çok kötü. Çok kötü. Çok kötü. <gasps> 1, 2, 3, 4, 5. Gitmedi. Neden gitmedi? Gitmedi. Hayır, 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 hayır. <gasps> Arkadaşlar ben daha fazla oynayamam. Daha fazla oynayamam, bakamayacağım. Gelecek bu. Gelecek. Gelecek, kesinlikle gelecek. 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 Bakmayacağım. Bakamayacağım. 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 Ay. Hayır. Allah'ım. Allah'ım geldi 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 geldi.
Oh, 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 oh. Allah'ım ne yapıyorum ben? Öleceğim. Öleceğim. Hadi, hadi, hadi. Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır, hayır. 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 Hadi alt ol. Hadi yavrum. Hadi seni seviyorum. Hadi seni seviyorum. Hadi seni seviyorum. Hadi bebeğim. Hadi bebeğim. Hadi bebeğim. Hadi. Ay. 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 Çok korkuyorum arkadaşlar. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Öleceğim. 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 Galiba öleceğim, ben altıma sıçtım. Aha gitti. Aha gitti. Gitti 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 gitti. Gitti, kimse yok. Kimse yok. Süper. Süper, doldur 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 doldur. Kimse yok. İyi iyi. Kimse yok. Kimse yok. Kimse yok. Kimse yok. Kimse yok. Yes be. Yes be arkadaşlar. Yes be. 6. saat oldu. 6. saat oldu. Yes be. Yes. Yes. 6. saat oldu arkadaşlar. Thanks for playing. Arkadaşlar bu demoydu arkadaşlar. Oyun çok korkunçtu. Bunun fullünü oynamaya cesaret edemiyorum. Neyse arkadaşlar, bunun gibi korku oyunları istiyorsanız lütfen beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Çünkü ben kafayı yedim. Ağzıma sıçacağım. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.